Herkese merhaba ballı ekmeklerim. Ballı ekmeklerim, bugün sizlerle beraber dişçiye gideceğiz ve Luna da benimle. Bu arada arkadaşlar biz Luna ile bir karar aldık. Artık sizlere ballı ekmekler diyeceğiz. Umarım siz de bu isminizden memnunsunuzdur. Luna merhaba de istersen. Merhaba arkadaşlar. Bugün ballı ekmeğiniz Esmira'yı dişçiye götüreceğiz. Kendisi çok korkuyor. Hayır korkmuyorum. Dişimi çekecekler. Evet, o yüzden korkmadığın için gece yarısı beni ağlayarak aradın. Ya sus bak, döveceğim seni. Hiç de bile ben öyle bir şey yapmadım, yalancı seni. Evet arkadaşlar, o zaman gitmesek mi ya, ya da randevuyu iptal mi ettirsek? Bak kaydı başlattım, vallahi rezil olursun insanlara, kusura bakma. Uf ya, tamam tamam hadi gidelim arkadaşlar. Çok korkuyorum. Korkuyor musun? Ay yok yok, korkmuyorum ya. Gidelim dedim. Tamam hadi bakalım gidelim. Ya biz geldik arkadaşlar. Da sanki bir şey unuttuk ya. Ne unuttuk? Kamerayı unuttuk, kamerayı. Elinde. Tacımı unuttuk. Kafanda. Peki o zaman girelim. Merhaba hanımefendi. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sıramız kaç acaba? Sıranız 2. Çünkü şu an birinci sıramız dolu. Şu an doktor beyin biriyle işi var. Peki. Şu an korkuyorum. Evet, ikinci hastayı alabiliriz. Ay dişim çok acıyor. Dişim acayip acıyor. Dişin acayip mi acıyor? Evet. Neyse gel ya. Esmira takma. Oo, hoş geldiniz Esmira Hanım. Hoş bulduk, hoş bulduk. Geçin şöyle Esmira Hanım. Geçtim. İsterseniz kameranızı bırakın. Olur Luna, sen tut 2 dakika. Tamam. Evet, başlayalım mı? Olur başlayalım. Tamam o zaman ben makinemi çalıştırayım. Yavaş yavaş. Sizin bütün ön dişleriniz falan kırılmış hanımefendi. Ne? Bütün ön dişleri kırılmış mı? Hemen bir bakayım. Çok değişik şeyler olmuş ağzınızda. Nasıl ya? Evet, biraz kötü olmuş. Evet evet, dişleriniz çok kötü hanımefendi. Dolgu ve çekme işlemi yapmalıyız. Of, peki.
İlk dolguyla başlayalım isterseniz. Ben de şuradan makinemi alayım. Hangi renk istersiniz Esmir Hanım? Pembe olsun. Peki. Alamadım şu anda makinemi. Bir saniye, aldım. Evet. İlk ama uyuşturucu iğne kullanacağız. Şimdi malzemelerimi topluyorum ilk. Şu şekilde uyuşturucu iğnemiz. Ağzınızı temizlememiz lazım bir de. Bir de şu bakayım Esmir Hanım. Bu değil. Bu da hiç değil. Evet, bu lazım olacak. Evet Esmir Hanım, o zaman başlayalım isterseniz biz yavaş yavaş. Olur. Ben şöyle siperliğimi falan taktım. Aslında o kadar büyük bir işlem yapmayacağız. Siperliği çıkarabilirim. Evet, başlıyorum. İlk öncelikle ağzınızı şey yapmalıyım. Ay korkuyorum, acıtacak mı? Yok yok, acıtmayacak o kadar fazla. Hem benim elim yumuşaktır, merak etmeyin. Peki. Başladım. Dişim uyuştu. Evet biliyorum, uyuşması lazım zaten dişinizin. Tamam yeter artık, konuşamıyorum. Tamam Esmir Hanım, bitti zaten. Şimdi lütfen tükürünüz. Puh. Çok güzel. Şimdi temizleme işlemimiz bitti. Biraz böyle bir 2 dakika falan beklememiz lazım. Ve 2 dakika geçer. Nasıl doktor bey, durumu iyi mi? Durumu iyi ama biraz işlem yapılması lazım. Evet, dolguya başlayalım hazırsan. Şu uyuşturucu iğnemizi sıkayım ilk. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Ay, çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı. Uf ya. Ben kalkıyorum. Nereye gidiyorsun Esmira? Ya ben kalkıyorum ya. Hayır, gidemezsin hiçbir yere. Otur oturduğun yerde. Aferin Luna Hanım, işte böyle. Neyse devam edelim biz. Şimdi asistanımı çağıracağım. Elisa Hanım, gelir misiniz? Hemen geldim, hemen geldim. Buyurun efendim. Yardım eder misiniz? Tabii buyurun efendim. İşlem neydi? Dolgu yapacağız. Makineyi tutmanızı isteyeceğim sizden. Aa, evet evet biliyorum. Makineleri tutacağım. Tamam. Evet. Başlayalım o zaman uyuştuysa. Uyuştu. 3, 2, 1 başlayabiliriz.
Sakin olun, sakin olun. Hayır ama ya çok acıdı. Bir tane daha var. Ya of, bu ne ya? Çok acıyor ama canım. Tabii acıyacak Esmira Hanım. Uf, çok acıdı, çok acıdı. Tamamdır. Makineyle devam edelim biz isterseniz Esra Hanım. Tamam beyefendi. Hemen devam ederiz. Çok güzel. Şimdi dişinize yeni diş takacağız. Taktık. Evet, yeni dişiniz hayırlı uğurlu olsun. Şimdi dişiniz yine biraz kirli. Şimdi o çürüyen dişlerinizi çekeceğiz. Ya yok yok, diş çekme olmaz, diş çekme olmaz. Evet Esila Hanım, gidebilirsiniz. Biraz stres oldu sanki. Tamam beyefendi, ben hemen çekeyim. Bak sen eğer dolgu yaptırdıysan çekmede hiçbir şey hissetmezsin. Ya hayır istemiyorum ya. Anlamıyor musunuz? Korkuyorum ya. Ya bak. Esmira yeter ama ya, sen bebek misin? Allah Allah ya. Ya uf ya iki dolar ya of ya, ben istemiyorum. İstemediğim bir şeyi zorla mı yaptıracaksınız? Vallahi otur yerine, gebertirim seni. O tamam. Otur kız. Kalkma. Aferin Luna'nın böyle. Vallahi kalkarsan döverim seni. Vallahi kalkarsan annen döver seni ha. Aferin Luna Hanım size, işte böyle. Neyse biz işlemimize geri dönelim. Dişinizi çekmeye hazırım. Bir saniye. Hemen makinemi aldım. Ve 3. Ay pardon, yanlış makine almışım ben hanımefendi. Ve 3. Hazırız değil mi hanımefendi? Tabii ki hazırız. 3, 2, 1.
Ah, olmadı. Ay. Evet, dişiniz çıktı. Ve işiniz de bitti. Evet hanımefendi, çıkabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, daha fazla bu şekilde Toca Life videolarının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bay bay.